Merhaba arkadaşlar, bu videoda Barred Rock ve Amrok'ları anlatacağım. Barred ve Amrok'lar birbirine benzeyen, genetik olarak yakın, mesafe olarak uzak iki tavuk ırkı. Genetik olarak benzemeleri ikisinin de atası Plymouth Rock tavuk ırkı olmasından gelir. Her iki ırk da Plymouth tavukların geliştirilmesiyle üretilmiş, yumurta, et ve süs amaçlı olmak üzere beslenen kombine tavuk ırkıdır. Mesafe olarak uzak olmaları ise Barred Rock tavuklar Amerika'da, Amrok'lar ise Avrupa'da üretilmiştir. Atası Amerikan kökenli olduğu için Amroklar da Amerikan tavuk ırkıdır diyebiliriz. Yani Barred Rock'lar Plymouth'ların Amerikan modeli, Amrok'lar ise Avrupa modelidir. Dışarıdan bakınca birbirine benzerlikleri dikkat çekse de detaylı incelediğimizde desen ve vücut yapısındaki farkları görebiliriz. Barretlerin şerit şeklinde olan deseni daha net ve belirgin, Amrok'larda ise şeritler biraz daha dağınıktır. Ayrıca Barretlerin renkleri daha koyudur. Vücut olarak farklar ise horozlarda, Barred Rock'ların horozların bacak ve boyunları Amrok horozlara göre daha uzundur. Tavuklarda ise dikkat çekici farklar, Barred Rock'ların göğüsleri topluyken Amrok'larınki sarkık ve daha gevşektir. Fiyat olarak ise Barretler piyasada daha nadir ve değerlidir. Yumurta ve civciv anaç fiyatları neredeyse Amrok'ların iki katıdır. Ama önemli olan beğendiğimiz hayvanı beslemektir. Hobicilere tavsiyem kendinize yakın bulduğunuz ırkta tercihinizi kullanın. Benim Amrock ve Barred Rock'lar için söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.